Yakın Doğu Üniversitesi televizyon stüdyolarından herkese merhaba. Bugün Parantez programında farklı bir konsepte içimizden birisi olan, bizden birisi olan Emre Pehlivan arkadaşımızı ağırlıyoruz. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Emre, bugün iki konuyu birden konuşacağız. İlk önce Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde aynı zamanda televizyon bünyesinde stajyer olduğun ve de albümün çıktı. Onunla ilgili konuşacağız. İlk önce televizyon bünyesinden başlayalım. Televizyon bünyesine ne zaman katıldın?
Şimdi ortalama iki hafta falan oldu herhalde. Ben buranın varlığından dahi haberdar değilim ilk başta. Bir iki arkadaşımdan duydum, işte yukarıda televizyon stüdyosu var. Sonra bir gün Ünlen hocamızın dersinde buraya geldik. Ben şok oldum. Motor raylı ışıklar, işte dekorlar, bu kadar insanın burada uğraşıyor olması beni gerçekten bayağı şaşırttı. Ondan sonra dedim ki hani buranın bir parçası olmak lazım elde böyle bir imkan varken. O günden işte böyle birazcık motivasyon falan geldik, gördük, bir iki insanla tanıştık. Sonra dedik ki tamam, burası iyi. Burada olmak lazım, buradan faydalanmak lazım. İşte bu dediğim yaklaşık dediğim gibi iki hafta önce falan oldu. İyi de oldu.
Bu iki hafta içinde ne gibi imkanlardan faydalandın? Yani televizyonun, Yakın Doğu Üniversitesi televizyon stüdyolarının ne gibi imkanları var?
Şimdi Yakın Doğu'nun imkanları, yani ben benim aklımın alabileceğinden çok daha fazlaymış. Ben bunu yeni öğrendim. Burada pratik olarak ışık, kamera, programın nasıl yapıldığı, programın niçin yapıldığı, nerede nasıl yapıldığı hepsini öğrenme şansımız var. Montaj öğrenme şansımız var. Ve buradaki eğitmenler yani tepeden tırnağa bize böyle bizimle ilgilenmek için hevesli insanlar, bize açık insanlar. O da bizi tabii çok mutlu etti.
Ne gibi görevler aldın?
Burada kameramanlık yaptım. Montajda biraz uğraştım. Montaj öğrendim. Ses ayarı yapmaya çalıştım biraz. Işık öğrendim. Ki bunlar da zaten temel öğrenmem gereken şeylerdi.
Evet.
Öyle erken bir başlangıç oldu, iyi oldu.
Bir de Emre, C D'in çıktı. Daha doğrusu C D yanlış bir kelime, albümün çıktı. İstersen birazcık albümün hakkında konuşalım. Bu albüm çıkarma fikrin nereden geldi?
Albüm şöyle, şimdi ben İngiltere'ye ilk gittiğimde, bu arada İngiltere mimarlık okumak için gittim iki bin beşte. Ee, hep böyle içimde vardı. Zaten on üç yıldır gitar çalarım. Hep içimde vardı işte beste yapsam, insanlarla paylaşsam nasıl olur falan. iki bin beşin e, Kasım'ıydı ki ben ilk defa Karanlık ve Duman bestesini yaptım.
Ee, bu beste her şeyin başlangıcı oldu. Zaten albüme de adını verdi.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Besteyi yaptım. Yaklaşık bir dört sene öyle kaldı. Sadece kağıtta kaldı. Bundan bir buçuk yıl evvel Kutay Elicik'le tanıştım, prodüktörüm. Ve dedik ki yani hani besteler güzel, besteler de arttı, çoğaldı. Ben bir şeyler yaşadıkça, yazdıkça besteler de çoğaldı. Dedik ki biz bunları bir albümde toplayalım. Güzel bir paketleme yapalım ve insanlara sunalım, bakalım kim ne diyecek, kimden ne yorum gelecek. O şekilde başladı.
Albümün adı Karanlık ve Duman Emre. Bu Karanlık ve Duman'ı iki bin beş yılında yazdın. Nasıl yazmaya başladın bu şarkıyı? Neler hissederek yazdın?
Güzel soru. Şimdi ben çok sık aşık olan birisiyim. Ve aşık oldum mu da böyle bayağı bir kaptıran bir tipim. iki bin beşte başımdan şu anda hatırladığım kadarıyla hoş olmayan şeyler geçti. Bunlar geçtikten sonra tabii bende ufak tefek problemler başladı. Yani hani severdim, sevmezdim, doğru yaptım, yanlış yaptım. Böyle düşünceler, düşünceler, okulun stresi de binince Karanlık ve Duman'ı bir gün kütüphanede yazdım. Ee, şarkıyı yazdım, dört sene şarkı kağıtta kaldı. Neredeyse unutuyordum bile. Ondan sonra bir gün geçtiğimiz senelerde işte İngiltere'den gelmeden önceki sene dedim ki ben bir iki alet edevat alayım, işte mikrofon alayım, bir mikser alayım, bir kayıt yapayım. Boş vakitlerimde yani durup boş boş gitar çalmaktansa hani bir şeyler üreteyim. Belki birilerine dinletirim. Demo olur falan. Yaptım, gayet güzel oldu. Sonra Kutay Elicik'le tanıştım. Prodüktörüm. Ee, şarkıları dinlettim. Bundan ayrı üç dört tane daha şarkı vardı kayıt yaptığım. Dinlettim. Baktık şarkılar güzel. Yani profesyonel kayıt alınırsa güzel bir iş çıkabilir. Dedik biz bunu yapalım, insanlarla paylaşalım, bakalım ne olacak. Ondan sonra Karanlık ve Duman bu şekilde benim albümümün yapım aşamasını başlatmış oldu. Ondan sonra öyle bir ekip hazırladık ki dedik yani besteler güzel, Türkiye ayarında, işte Türkiye'deki müzik piyasası daha ileride olduğu için Türkiye ayarında diyorum. Biz bunu öyle bir kadroyla bitirelim ki bu albümü herkes şok olsun. İnanamasınlar ki biz bunu Kıbrıs'ta yaptık. En iyi adamlarla çalışalım. En iyi adamlara mix mastering yaptıralım. İşte en güzel tanıtım filmini çekelim. Zamanı geldiğinde en güzel de klibi çekelim. Ve bu şekilde düşünceler oluşmaya başladı. Bugün buradayım. Yakın Doğu T V'nin konuğuyum. Demek ki bir şeyler başardık.
Bütün besteler kendine mi ait?
Yok, on şarkı var albümde. dokuzu bana ait. Bir tanesi de bas gitaristimiz Cahit Kutrafalı'ya ait.
Senden birazcık bir şeyler dinlememiz mümkün mü acaba?
Mümkündür tabii.
Hangi şarkıyı söyleyeceksin?